Şimdi her gün dilimde söyleyip duruyorum. Sen varsın içinde, her kelimesinin, cümlesinin. Gözyaşları içinde, sanki seni dinliyorum, hep seni düşündürüyor. Adı sensin bu bestenin. Özlemin acısını anlatıyor. Ben seni özlüyorum. Pişmanlıktan söz ediyor. Sesi oluyor kalbimin. Hikayemizi anlatıyor. Ben bizi dinliyorum. Hep seni düşündürüyor. Adı sensin bu bestenin. Ruhumu her sabah onunla dinlendiriyorum. Sesi, nefesi oluyor. Karanlık ve sessiz evimi. Bazen seni özlemeyi bile unutuyorum. Hep seni düşündürüyor. Adı sensin bu bestenin. Ve bir gün kuşların ötüşünü duyuyorum. Adeta şarkısını söylüyor. Aşkın ve sevginin. Ben her dinlediğimde hayata gülümsüyorum. Hep seni düşündürüyor. Adı sensin bu bestenin.